Dayı selamun aleyküm. Çay alacağım, ne kadar?
Aleykümselam yeğenim. yüz elli lira.
Tamam dayı, ben bir alayım o zaman.
Mustafa amca çay alacaktım. Çay var mı?
Var güzel kızım, hoş geldin. Yeğenim gelirken bir paket daha çay getir.
Tamam dayı. Al dayı, bu benim çayım. Bu da kardeşimizin çayı.
Mustafa amca ne kadar?
yirmi lira güzel kızım.
yirmi lira mı?
Tamam Mustafa amca, buyur.
Tamam kızım, al çayını, hadi güle güle.
Bir dakika ya. Bana çay yüz elli lira, buna yirmi lira. Hayırdır dayı?
Evladım sus ya, ben sana sonra izah ederim.
Mustafa amca çay yirmi lira değil mi?
yirmi lira güzel kızım, onun dediğine bakma sen.
Ne oluyor dayı? Ona yirmi, bana yüz elli. Hayırdır? Ben buranın yabancısıyım diye bana geçecek misin? Ya var ya, siz bütün marketçiler aynı bu şekildesiniz ha. Yabancı gördünüz mü hemen geçirmeye çalışıyorsunuz.
Ya oğlum öyle değil ya, bir sus ya, anlatacağım diyorum ya.
Ya neyi anlatacaksın be? Ayıptı be kardeşim. Ya bir çay ya, bir çay ya kardeşim. Kıza yirmi lira veriyorsun, bana yüz elli lira veriyorsun.